Canlarım benim selamlar. AYT Matematik konu anlatımında geldik. 27. gün 2. videoya eşitsizliklerin 6. dersindeyiz. Eşitsizlik sistemlerine başlayacağız anlatmaya. Çok uzun bir ders olmayacak, merak etmeyin. Hemen konu anlatımından nereye işleyeceğimize bir bakalım. Eşitsizlikler 6. ders. Konu anlatım kitabından sayfa 119'u işliyoruz sadece. Ve yine bir test ödeviniz var. Soru bankasından eşitsizlikler temel tanım testi 6 ödeviniz. Ödevinizle bitireceksiniz. Ya buradan çözün ya da hangi soru bankasını ödev kitabı olarak kullanıyorsanız eşitsizlik sistemleriyle alakalı bir test ödev istiyorum sizden arkadaşlar. Peki genel anlamda şöyle bir bakalım ne yapacağız? Zaten tek bir sayfa konuşacağız. Sayfa 119. Eşitsizlik sistemlerini size tanıtacağım ve bunlarla ilgili 4 tane normal temel tanım örneğim, 2 tane de mor sorum var ve noktalamış olacağız eşitsizlik sistemlerini. Hemen başlayalım, gel. Çok zor değil zaten. Tatlı tatlı gidecek, merak etme. Birden fazla eşitsizliğin bir arada verildiği sistemlere biz eşitsizlik sistemi adını veriyoruz. Hani sistem dediğimiz zaman birden çok, hani denklem sistemlerinde nasıl birden çok denklem vardı? Eşitsizlik sistemlerinde de birden çok eşitsizlik var arkadaşlar. Eşitsizlik sistemlerini çözerken sistemdeki eşitsizlikler çözülerek çözüm kümelerinin kesişimi bulunur. Kesişimi. Tamam mı? Yani aslında eşitsizlik sistemlerini çözerken iki eşitsizliği de ayrı ayrı çözüp bu sistemlerin kesiştiği yerleri buluyoruz. Yani bu eşitsizliklerin çözüm kümelerinin ortak olanlarını alıyoruz. Tamam mı? Mevzu bu kadar basit aslında. Mesela bakın 40'ı yapalım. İki tane eşitsizlik vermiş bize. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini soruyor. Hemen diyorum ki bak bu birinci eşitsizliğim olsun. Bu ikinci eşitsizliğim olsun. Ayrı ayrı çözelim. Şimdi birincisini çözmek için tabloya mabloya ihtiyacımız yok zaten. O bildiğiniz 4 eksi x büyük eşittir 0, küçük eşittir 0 diyor. Bunu karşı tarafa atalım. Buradan ne olacaktır? X büyük eşittir 4. Bunda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok bunda. Bunu çözerken de arkadaşlar aslında bunu çözerken de tablo mablo yok. Normalde tablo yaparız ama x kare küçük eşittir 9 sa her iki tarafın karekökünü alırsam x sayısı eksi 3 ile 3 arasına sıkışır. Bu bizim TYT basit eşitsizlikten bildiğimiz bir şey zaten. Tamam mı? Bak x'lerimiz 4'ten büyük olacaklar. Aynı zamanda eksi 3 ile 3 arasında olacaklar. Bir daha söylüyorum. X'lerimiz 4'ten büyük olacaklar. Yani bana bir sayı söyleyin. O sayı hem 4'ten büyük ya da 4'e eşit olacak hem de eksi 3 ile 3 arasında olacak. Böyle bir sayı yok. O zaman çözüm kümesi boş küme. Birinci eşitsizliğin çözüm kümesi, eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi boş küme. Çünkü aynı anda sağlayanı yok. Bak birincisi 4 burası olsun. 4 ve 4'ten büyük yerler.
İkincisi 3 ile eksi 3 arasındaki yerler. 3 ile eksi 3 de dahil. Bu ikisinin aynı anda sağlandığı bir yer var mı arkadaşlar? Bakın hizasal olarak baktığınız zaman hiçbir şekilde bu ikisinin aynı anda sağlandığı bir yer, yani altlı üstlü ikisine de kırmızı taradığımız bir yer olmadığı için bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi boş küme. Tamam? Gel şimdi buraya. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz diyor. İki tane eşitsizlik vermiş bize. Hemen buna birinci eşitsizlik diyelim. Buna ikinci eşitsizlik diyelim. Birinci eşitsizliği çözmeye başlayalım. Şimdi x, x diye ayırıyorum. Eksi 3'e artı 2 diye ayırıyorum. O zaman buradan gelen kökler 3 ve eksi 2 oluyor. Şimdi ikinci eşitsizliğin köklerine geçiyorum. X'e x diye ayırdım. Eksi 4'e artı 3 diye ayırdım. Bir tane kökümüz 4. Bir tane kökümüz eksi 3. Şimdi 4 tane kökümüz var. Bir tanesi eksi 3. Bir tanesi eksi 2. Bir tanesi 3. Bir tanesi de 4. Yerim dar gibi oldum. Bir tanesi de 4 şöyle. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle köklerimizi indiriyoruz. Bunlar birinci ve ikinci eşitsizliğin kökleri. Burada iki satır ayırıyorum bu tabloyu. Birinci satır birinci eşitsizliğe ait olsun. İkinci satırda ikinci eşitsizliğe ait olsun. Birinci eşitsizliğin kökleri 3 ve eksi 2 ve bunlar çözüm kümesine alınacak. Bunu bakın birinci satırda işaretledim. İkinci eşitsizliğin de kökleri 4 ve eksi 3 ama bunlar çözüm kümesine alınmayacak. Bak ikinci satırda onları işaretledim. Şimdi bak hemen işarete bakıyorum. Birinci artıyla başlıyor. Artıyla başladım. Bu 4 benim için önemli değil arkadaşlar. Yani burada kök olması önemli değil. Çünkü bu birincinin köküne değil. Birinci denkleme ait değil. O yüzden artıyla devam ettim. İşaret değiştirmedim. Çünkü benim denklemimin eşitsizliğimin kökü değil. Ama 3 benim eşitsizliğimin kökü. Eksi 2 de benim eşitsizliğimin kökü. Eksi 3 de benim eşitsizliğimin kökü değil. Orada da işaret değiştirmedim. Şimdi aşağı geliyorum. İkinci de artıyla başlıyor. Artıyla başladım. 4 benim ikinci eşitsizliğimin kökü. İşaret değiştirdim. 3 benim ikinci eşitsizliğimin kökü değil. Eksi 2 de ikinci eşitsizliğimin kökü değil. Ama eksi 3 ikinci eşitsizliğimin kökü. Birinci de sıfırdan küçük eşit olan yerleri tara diyor. Yani şu aralığı taramam gerekiyor. Şöyle taradım. İkincide de sıfırdan küçük yerleri tara diyor. İkincide de ahanda bu aralığı taradım. İkisinin aynı anda altlı üstlü tarandığı yer bana neyi verecek arkadaşlar? Eşitsizlik sisteminin çözüm aralığını. Yani birinci ve ikinci eşitsizliği aynı anda sağlayan, yani birinci ve ikinci eşitsizliklerin kesişim kümesini verecek. Orası da şu arası bakın. Hem yeşille hem de sarıyla taramışız. 2 ve 3'ü alacağım mı peki? Şimdi 2-3 aralığı olduğu belli.
Şimdi 2 yukarı, pardon eksi 2. Eksi 2 yukarıda var mı? Var. Aşağıda var mı? Var tabii, bu arada var. Yani burayı doldurmamış olmam bu arada olmadığını göstermez. İkinciyi sağlayan aralık eksi 3 ile 4 kapı açık aralığı. Eksi 3 ile 4'ün içerisinde tabii ki eksi 2 var. 3 de var tabii ki. O zaman ikisinde de olduğu için bu ikisini kapalı parantez yapıyorum. Çözüm kümemiz eksi 2, 3 kapalı aralığı oluyor. Anlaştık mı? Bunlar böyle çözülüyor arkadaşlar, tamam mı? Şimdi buraya geldik. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Mantık aynı mantık. Buna birinci eşitsizlik diyorum. Buna ikinci eşitsizlik diyorum ve çözmeye başlıyorum. Birinci eşitsizlikteki köklerim yukarıdan gelen eksi 3, aşağıdan gelen 1. İkincinin kökleri yukarıdan gelen eksi 7, aşağıdan gelen 1. Şimdi bir şeye çok dikkat etmeniz lazım. Normalde bir eşitsizlik içerisinde işte bir şey çarpı bir şey bölü bir şey mesela. Buradan 1 geldi diyelim. Buradan da bir tane 1 geldi, çift kat oluyordu. Ama eşitsizlik sisteminde kökler eğer aynı eşitsizlikten gelmediyse çift kat olmaz. Mesela bakın birinci eşitsizlikten 1 geldi. İkinciden de 1 geldi. O zaman 1'i çift kat yapacağım. Hayır. Eğer birinciden 2 tane 1 gelseydi ya da ikinciden 2 tane 1 gelseydi. Mesela birincide hem alttan hem üstten 1 geldi. O zaman birinci eşitsizlik için çift kat alabilirdim. Ama eşitsizlik sisteminde eşitsizliklerden ayrı ayrı gelen aynı kökler çift kat oluşturmaz. Çünkü biz eşitsizlikleri sistem olarak çözsek de bağımsız kendi içerisinde ayrı çözüyoruz. Tamam mı? Yani burada bir çift kat değil. Şimdi hemen şöyle çektim. Eksi 7'yi yazdım buraya. Eksi 3'ü yazdım buraya. Bir de 1'i yazdım buraya. Bir hem 1'in hem 2'nin kökü. Yani ikisinin ayrı ayrı tek kat kökü. Öyle düşüneceksiniz, tamam mı? Şöyle yaptım. Şöyle satıra ayırdım. Bu birinci eşitsizlik. Bu da ikinci eşitsizliğin çözümü olsun. Birincinin kökü eksi 3 ile artı 1 almıyorum çözüme. Büyüktür diyor. Aşağıdakini de almayacağım. İkincinin kökleri de eksi 7 ve 1. Başlıyorum şimdi. Birincinin işareti artı bölü artıdan artıyla başlayacak. Çok güzel, harika. Artıyla başladım. Kök geldim eksi, köke geldim artı, köke gelemedim. O zaman artıyla devam ediyorum. İkinci de artı bölü artıdan artıyla başlayacak. Kök artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke gelmedim eksi, köke geldim artı. Birincisinde sıfırdan büyük yerleri tarayacağız. Yani hem şurayı alacağız. Lan bunu boyaması da büyük çizince bunu boyaması da zor oluyor ha. Birincide hem burayı alacağız hem de şurayı alacağız arkadaşlar. Çok güzel. İkincide de sıfırdan büyük yerleri alacağız. İkincide de onu da farklı renkle boyayayım. Olmadı. İkincide de hem şurayı alacağız arkadaşlar hem de şurayı alacağız. Tamam mı? Peki aynı anda aldığımız nereler var? Aynı anda aldığımız bir burası var. Bir de burası var. Yani altlı üstlü hem yeşil hem de sarı taradığımız buralar var.
Eksi sonsuzdan geleceğiz. Eksi 7'ye kadar birleşim 1'den geleceğiz artı sonsuza kadar. İşte çözüm kümesi. Şimdi bakın aslında eksi 7 yukarıdakinde dahil ama aşağıdakinde dahil olmadığı için genel çözüm kümesine, eşitsizliğin çözüm kümesine dahil etmedim. 1 de aynı şekilde. Yok, 1 zaten yukarıda da dahil değilmiş. Tamam, pardon. Eksi 7 yukarıda dahil ama. Yukarının çözüm aralığında eksi 7 var ama aşağıda yok. O yüzden alamam. Bir tanesine bile alamıyorsam eşitsizlik sisteminin çözüm kümesine de alamam arkadaşlar. Tamam mı? Peki gel buraya şimdi. Böyle fx küçük eşittir gx, o da küçük eşittir hx şeklinde verilen eşitsizliklerde arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İkili ikili alıyoruz. Yani şöyle, önce f küçüktür g'yi çözüyoruz. Sonra g küçüktür h'ı çözüyoruz ve bu sistemleri kesiştiriyoruz. Sıralı eşitsizliklerden oluşan sistemin çözüm kümesi birinci eşitsizlikle ikinci eşitsizliğin kesişim kümesidir. O ne kadar zor söylenmesi zor kelime varsa onların hepsini bu derste kullandık ya. Vallahi. Bak şimdi. Önce şunu çözüyoruz. Şu arkadaşı. Yani 1 tersten yazayım. X kare eksi 5x eksi 4 büyüktür 2. Bunu çözeceğiz. 2 şunu çözeceğiz. Yani x kare eksi 5x eksi 4 küçük eşittir 10. Başlayalım. Şimdi 2'yi karşı tarafa atalım. X kare eksi 5x eksi 6 büyüktür 0. Burayı x'e x diye ayırıyorum. Eksi 6'ya artı 1 diye ayırıyorum. Bir köküm 6 geliyor, bir köküm eksi 1 geliyor. Onu karşı tarafa attım. X kare eksi 5x eksi 14 küçük eşit 0. X'e x diye ayırıyorum. Eksi 7'ye artı 2 diye ayırıyorum. Bir kökümüz 7. Bir kökümüz 7. Diğer kökümüz eksi 2. Hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Sayı doğrusunu çizdikten sonra en küçük kök eksi 2 yazıyorum. Sonra eksi 1'i yazıyorum. Sonra 6'yı yazıyorum. Sonra 7'yi yazıyorum. Harika. Çatır, çutur, patır, kütür. Hemen iki satıra ayırıyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi. Çok güzel. Şimdi birincisine bakalım. Birincisinin kökleri 6 ile eksi 1 ve birincisinde eşitlik yok arkadaşlar. O yüzden eksi 1 ile 6 dahil değil. Ama ikincisi 7 ve eksi 2, onlar küçük eşit dediği için eşitlik var. Yani bunlar dahil. Peki şimdi başlıyorum. Birincisi artıyla başlıyor. Artı, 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 köke geldim eksi, köke geldim artı, köke gelmedim artı. İkinci de artıyla başlıyor. Artı, köke geldim eksi, gelmedim, gelmedim, geldim artı. Birincisinde sıfırdan büyük olanları alıyoruz. Yani şurayı alıyoruz, şurayı, bir de şurayı alıyoruz. Birinci. İkincisinde de negatif küçük eşit sıfır olan yerleri alıyoruz. O zaman o da şu aralığı almış oluyoruz. Şöyle burayı. Peki ortak taradığımız nereler var? Bakın altlı üstlü bir şu aralık.
Bir de şu aralık değil mi? Başka yok. Mesela eksi sonsuz eksi 2'yi yukarıda taramışız, aşağıda taramamışız. Eksi 1 ile 6'yı aşağıda taramışız, yukarıda taramamışız. 7 artı sonsuzu yukarıda taramışız, aşağıda taramamışız. Ama eksi 2, eksi 1 aralığını hem aşağıda hem yukarıda tanımlamışız. Taralamışız. Şimdi eksi 2 alıyor muyum? Aşağıda var, yukarıda da var, alıyorum. Eksi 1 alıyor muyum? Aşağıda var ama yukarıda yok, almıyorum. Birleşim 6 ile 7 aralığı 6, 7. Şimdi 6 yukarıda yok, aşağıda var, almıyorum. 7 yukarıda var, aşağıda da var, o zaman alıyorum. İşte çözüm aralığımız burası. Tamam. Güzel. Bence hoştu. Evet. 10. soru, 11. soru. 2 tane mor sorumuz var. Ondan sonra bitiriyoruz. Şimdi diyor ki kare içerisinde n, n çarpı x üzeri n şeklinde bir işlem tanımlanıyormuş. Buna göre bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diyor. O zaman 4 yazıyorsa orada 4 çarpı x üzeri 4'tür o. 3 yazıyorsa 3 çarpı x üzeri 3'tür. 2 yazıyorsa da 2 çarpı x üzeri 2'dir. Tamam mı buraya kadar? Çok güzel. Şimdi önce şu ikisini çözeceğiz. 4 çarpı x üzeri 4 küçüktür 3 çarpı x üzeri 3'ü çözeceğiz. Bu birinci eşitsizliğimiz. Sonra da şu ikisini çözeceğiz. O da nedir? 3 çarpı x üzeri 3 küçüktür 2 çarpı x üzeri 2. Bir de bunu çözeceğiz. Çözelim. Atalım bu tarafa. 4 tane x üzeri 4 eksi 3 tane x üzeri 3 küçük 0. X üzeri 3 parantezini alırsam 4x kalır, eksi 3 kalır, küçüktür 0. Aşağıyı da 3 tane x üzeri 3 eksi 2 tane x üzeri 2 küçük 0 dersem ve x üzeri 2 parantezini alırsam 3 tane x eksi 2 küçüktür 0 olur. Şimdi bak, x küp 0'a eşitse x eşittir 0'dır. 3 tane çift kat değil. 4x eksi 3 0'a eşitse x buradan kaçtır? 3 bölü 4'tür. Çok güzel. X kare 0'a eşitse x eşittir 0'dır. Bu çift kat ikinci eşitsizlik için. 3x eksi 2 0'a eşitse x buradan 2 bölü 3'tür. Şimdi işaret tablosunu yapıyorum. Şimdi öncelikle 0 en küçük kökümüz. 3 bölü 4 mü büyük, 2 bölü 3 mü? Payda eşitleyelim. Bunu 3 ile genişletelim. 9 bölü 12. Bunu 4 ile genişletelim. 8 bölü 12. 8 bölü 12 yani 2 bölü 3 daha küçükmüş. O zaman buraya 2 bölü 3'ü yazdım. Sonra da 3 bölü 4'ü yazdım. Şuradan da anlayabilirdik. 2 bölü 3, 3 bölü 4 ve 2 bölü 3. Arkadaşlar rasyonel sayılarda payla payda arasındaki fark aynı olan basit kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür. Yani büyük olan şu arkadaşımız. 3 bölü 4 ile 3 ile 4 arasındaki fark da 1. 2 ile 3 arasındaki fark da 1. Ve bunlar basit kesirler. TYT'de bunu öğrenmiştik. Basit kesirlerde payla payda arasındaki fark aynıysa payı büyük olan kesir daha büyük oluyordu. Yani 3 bölü 4 daha büyük. Böyle de yapılabilirdi.
Şimdi hemen çat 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 diyorum. Hop buradan da çekiyorum. Sonra diyorum ki bu birinci, bu ikinci eşitsizlik. Ama şuna dikkat edin işte burada. İkinci eşitsizlikte x eşittir 0 çift kat. Çünkü x kareden geliyor. İkinci de x eşittir 0'ı çift kat alacağım. Ama birinci de almayacağım. Birinci de 3 tane. İkinci de aldım sadece çift kat. Tamam mı? Peki çözüm kümesine hiçbirisi dahil değil. Birincinin zaten çözümü 3 bölü 4 ile 0 ama dahil değil. İkincisi de 2 bölü 3 ile 0 ama dahil değil. İkisinin de x üzeri 4'ün de katsayısı artı, x üzeri 3'ün de katsayısı artı. Artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke gelmedim, köke geldim artı. Artıyla başlıyorum, köke gelmedim artı. Köke geldim eksi, köke geldim ama çift katı köke geldiğim için işaret değiştirmiyorum eksi. Birincisinin aralığı sıfırdan küçük olan yerler. Yani şu aralığı almamız gerekiyor. Şöyle bu aralığı tarıyorum. İkincisinde de sıfırdan yine küçük olan yerleri alacağız. Orası da şu aralık arkadaşlar. Şu aralığı tarıyorum. Altlı üstlü olarak taradığım yer şu aralık oluyor. Sıfırdan başlıyorum. Sıfırı almayacağım çünkü ne üstte ne altta dahil değil zaten. 2 bölü 3 yukarıda dahil ama aşağıda dahil olmadığı için 2 bölü 3 de açık aralığı diyorum. 0 2 bölü 3'te doğru cevabımız C şıkkı. Gayet güzel bir soru. Bu soruda şunu da anlamış olduk. Evet, eşitsizlik sistemlerinde bir taraftan bir kök gelir, diğer eşitsizlikten de aynı kök gelirse çift kat olmaz. Ama eşitsizlik sistemi de olsa eşitsizlik kendi içerisinde çift kat getiriyorsa onu kendi satırında çift kat diye yazmak zorundasınız. Tamam, sistem diye eşitsizlik çift kat kökü yazmayayım falan öyle bir şey yapamazsınız. Tamam, anlaştık mı? O zaman son soruyla bitirelim. Şimdi x bir tam sayı olmak üzere eşitsizlik sistemini sağlayan x değerleri kaç tanedir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu düşüneceksiniz. Bir kesir a bölü b şeklindeki bir kesir 1'den küçükse o zaman payı paydasından küçük diyebilir miyiz? Atıyorum basit kesir yani 2 bölü 3 gibi falan, tamam mı? Eksi 1'den büyük 0 tarafı da var. O zaman biz bunu kesin şöyle diyeceğiz. X faktöriyel eksi 8'in kesinlikle 10 eksi x faktöriyelden küçük olduğunu söyleyeceğiz. Hatta eşitlik bile yok çünkü eşit olurlarsa 1 olur. 1 birden küçük değildir. Eksi x faktöriyeli bu tarafa atalım. 2 tane x faktöriyel küçüktür. 8'i bu tarafa atalım. 18. Buradan x faktöriyel küçüktür. 9 olacak. Her iki tarafı 2'ye bölersem. Zaten arkadaşlar x sıfırdan büyük eşit olan yerlerde tanımlı. Çünkü faktöriyelli bir sayı eksi 2 faktöriyel diye bir şey olamaz. 0 faktöriyelden başlar. Peki yazmaya başlayalım o zaman. X 0 olabilir mi? 0 faktöriyel 9'dan küçük olabilir. Eksi 1'den de büyük zaten her türlü olabilir. X yerine 1 yazsam 1 faktöriyel 9'dan küçük mü? Evet, 1 faktöriyel 1. 2 faktöriyel 2 9'dan küçük. 3 faktöriyel 6 9'dan küçük. 4 faktöriyel 24'tür, 9'dan büyük. Demek ki x'in alabileceği değerler 0, 1, 2, 3. X değerleri kaç tanedir diyor. 4 tane, doğru cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olacak. 11. soruyu da böylece halletmiş oluyoruz. Tamam mı? Şimdi 11 değil ama 10.
Güzeldi, yıldızlıyorum 10. soruyu. Bir de şuradan aynı değerler gelmesine rağmen çift kat almama işini çok vurgulamak istiyorum. Onu da tekrar yıldızlıyorum. İki tane soru yıldızladım. Eşitsizlik sistemleri tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Bunu bilirseniz eşitsizlik sisteminde, yani kuralı bilirseniz ondan sonrası zaten ayrı ayrı eşitsizlik çözüme becerinize kalıyor. Yani burada eşitsizlik sisteminde size yeni bir şey anlatmadım. Zaten siz tek başına eşitsizlikleri çözmeyi biliyorsunuz, öğrendik. Bunları sistemde çözmekte ayrı ayrı çözümlerini bulup kesiştirmek sadece. Bir şey yok yani, tamam mı? Biraz da aslında eşitsizlik falan çözerek bir yandan da bir eşitsizlik tekrarı yapmış olduk. Temel tanım testi 6 ödevini güzel bir şekilde yapıyorsun. Eşitsizlikler 7. temel tanım test dersinde, temel tanımlar 7'de tekrar buluşacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.